Merhabalar, otomotiv sektöründen bir de Goody, Goodyear. Ee, çok sevilen bir hisse Goodyear. Bir de Goodyear'ı değerlendirelim. Ee, şimdi Goodyear şurada görünen, daha önce yaptım mı hatırlamıyorum Goodyear, emin değilim. Bir çanak yaptı. Şu birinci çanak. Şöyle çizelim. Şu da kulbu. Şimdi kulbunu yaptı. Bir nevi ya da ikinci küçük çanağı yaptı. Yani öyle de varsayabilirsiniz. E bu tabi trend dönüşlerinde olur. E, yükselişe delalet. Zaten yükseldi. Şey de destekledi bunu yani. Bunu, bakın hacmen de destekli bu çanaklar. İkisi de. Yani şey yok. E, hacmi, hacmen desteklenmeyen bir şey değil. Formasyonlarda hacimsel destekler çok önemli. Onu tekrar hatırlatayım. Yani başka türlü olmaz zaten. E, Goodyear yükselişine devam etti. Bugün de doji yapmış. E, bir kararsızlık var şurada. Onu söyleyeyim. Ya zaten beş yirmi sekiz bir direnci var. Ya bu direncin üstünde kapat. Yani tam şeyinde kapat. Tam direnç çizgisinde kapattı. Kırarsa burayı doğal olarak konuşacağımız yer şu, o direnç de buradan geliyor aynı zamanda. Sadece oradan değil, şuradan da geliyor. Onu da söyleyeyim. Doğal olarak konuşacağımız yer bunu kırdığı zaman altı on seviyeler olur. Yani bir üst dirence hareket beklenir. Tabi her şey yolunda giderse ekonomik olarak falan, hastalık hastalık. Orada hastalıkta riskler gene artıyor. Göz ardı etmeyin. Onu da söyleyeyim. Ee, seviyesi burası. altı lira mıymış burası? Evet, altı liraymış. altı altı on seviyesi takip edilir bundan sonra. Ee, şeyi stop yapmak isteyenler şu dört seksenleri, hani daha uzun vadeciler dört seksenleri böyle bir an evvel stop iz süren tavsiye ediyorum. iki pardon şöyle yapayım. beş on üç de iz süren. Ee, E M A sekiz kullanabilir. İz süren stop olarak her zaman söylüyorum. Böyle çok kayba tahammülü olmayanlar bunu kullanabilir. Ee, Fibo bakacak bir şey yok. Yani trend temelli bakarız ama o da bir şey değiştirmez zaten çok. Fikir vermez. Zaten şey var. Fikir vermez demeyeyim de zaten yukarıda belli. Yani altı, e, on. Şunu biraz yukarı kaldırayım. Şuraya.
altı on şey, altı on bir direnç gelir mi gelmez mi? Ee, bakalım görürüz. R S I yani aşırı alımın sınırında. Düzeltme olacaksa bile burada bir zaman, yani biraz daha yükselip düzeltmeye de girebilir. Ama şey bilemeyiz. Yarın kalkar endeks bir daha bir yüzde iki verir. E, Goody kalkar R S I yetmiş beşe dayar. Ondan sonra düzeltme de daha çabuk beklenir orada. Ama bir averajı da var. Yok değil. E, çıkış için yani payı var. Öyle söyleyeyim. Çıkabilmek için. R S I bağlamında söylüyorum. Başka söyleyeceğim bir şey. Trend yukarı. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Ee, artık hedefinizi koyup orada karınızı realize edersiniz. Satıp satmama kararı herkesin kendi kararı. Riskler herkesin kendi riski. Hepinize iyi akşamlar.